Sevgilisidir. Dostudur. Hepiniz geçim derdi çekenleriniz de var. Allah hepinize genişlik versin. Efendim, hadis-i şerifte ne buyuruyor? İnne mine zünûbi zünûben lâ yukeffiruhâ illâl hemmu fî talebil maişe. Öyle günahlar vardır ki tevbe de paklamaz, istiğfar da paklamaz, hastalık da paklamaz, hiçbir musibet onu temizlemez, kefaret olmaz. Ancak geçim derdinde sıkıntı çekmek o günahları paklar. Onun için günahsız durmadığımıza göre sıkıntısız da durmayacağız. Başımızda beladan kurtulmuyor, oradan kaldırıp o duvara vuruyoruz ve neticede geçim sıkıntısı hepimiz nispeten kendimize göre çekiyoruz. Yani geçimi talep uğrunda sıkıntı, talep uğrunda sıkıntı. Şimdi bir var rızkı dar, bir de var rızkı bol. E, rızkı bolun sıkıntısı yok mu? Rızkı bolun sıkıntısı daha fazla. Asgari ücretle çalışıp akşama bir soğan bir ekmek getirenden daha çok yüz tane işçi çalıştıranın sigortaları nasıl ödeyeceğimin derdine düşmesi. Yani o tarafta dertte, bu tarafta dertte. En nihayetinde intihar edenlerin efendim oranına bakarsanız efendim zenginlerden, fabrikaları iflas edenlerden intihar edenleri fakirlerden, soğan yiyenlerden fazla bulursunuz. Doğru mu konuşuyorum? Eh. Ama mesele burada nedir? Fakirlik değil, geçim talebinde sıkıntı çekmek. Hadisleri güzel anlayalım. Zengin de olsa bir insan bakmakla mükellef olduğu insanlar var. İşçileri var, onların maaşlarının sorunu var, sigortaların sorunu var, vergisi var, dergisi var. E bunları ödeme hususunda o da bir sıkıntı çekiyor mu? E çekiyor, hem de daha fazla sıkıntı çekiyor. İşçi akşama kadar yorulup yattı mı yastığa yarım metre kala uyuyor. Havada da uyuyor tabii, yoruldu ya. Ama patron o sabaha kadar uyuyamıyor. Bir sağa bir sola. Neden? Yarın çek dönerse ne olacak meselesinden. Onun için öbürü zaten benim ücret belli diyor. Ama bu yıkılırım bir anda diye ödü kopuyor şimdi. Doğruyu konuşalım. Onun için Allah hepsinin işini rast getirsin. Helal kazananlara Allah çok versin, helal kazananlara. Ama işte günahlardan öylesi var ki ne yapıyor? Hiçbir amelle paklanmıyor. Ancak bu sıkıntı onu ne yapıyor? Eritiyor. Kefaret oluyor. Yani çoluk çocuğa bakmak çok iyi bir şey. Çoluk çocuğu olmak çok iyi bir şey. Onları geçindirmek için çalışmak çok meşru bir şey. Çok sevgili bir amel yani. Ulemanın, evliyanın hep gıpta ettikleri amellerden. Efendim, onun için evlenmemek Değil mi? E, evlenmemek, efendim çocuk çocuk yapmamak bunlar İslam'a göre teşvik edilen amellerden değil efendim. İslam evlenin, çoğalın, onların bakımına, derdine düşün. Fakirlik korkusuyla çocuklarınızı katletmeyin, kürtaj olmayın, çocuk düşürmeyin, hatta korunmayın. Neticede İslam'ın e, sarih ifadeleri e, budur, bu yöndedir. Artırın. E, Allah Teala yardım eder. E, Evliya Allah'tan birisi öyle diyor. Yani çocuklar bir şey istediği zaman bazı kere de aç kaldıkları da oluyor. Acıktık dedikleri zaman işte şu yok, bu yok, hanım şu yok, bu yok dediği zaman, çoluk çocuk bir şey istediği zaman, ben onu alamadığım zaman, o imkanı bulamadığım zaman bir sıkıntı çekiyorum, bir acıma hissi geliyor. İşte Allah'ın da rahmeti o anda tecelli ediyor. Sen acıdın, Allah da sana acıyor. Değil mi efendim? Öbür türlü dağa taşa acıyacak halin yok yani. Neticede insan çocuğuna acıyor, eşine acıyor, e onlara bakmak istiyor, onların ihtiyaçlarını görmek istiyor. Allah da ona onu bağışlamak istiyor. O kulunu mağfiret etmek istiyor.